Bugün de İslam Medeniyetleri Müzesi'ne geldik. Çamlıca Camisi, yeni yapılan İstanbul'daki Çamlıca Camisi'nin altında bulunan bir müze burası. Evet, buradan giriliyor. Bu halı bin altı yüzlü yıllardan kalma bir cami halısı. bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bunlar. bin dokuz yüzlü yıllardan. Mangallar. Bu ne? Mihrap şamdanı. Şu halı çok güzelmiş. bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bir seccade.
on altıncı yüzyılda Uşak halısı Osmanlı.
bin sekiz yüzlü yıllardan seccade.
Uşak halısı.
Neymiş bu?
Uşak halısı on altı.
bin beş yüzlü yıllardan kalma bir uşak halısı.
Bunu kaç yıl almış da dokunaklı ne kadar güzel.
bin beş yüzlü yıllardan kalmış baksana.
Evet.
Yani ta Kanuni Sultan Süleyman zamanlarından kalma bu.
Ha?
Kanuni zamanlarından kalma.
Kilimmiş bu da.
Bu neymiş? Hücre-i Saadet Perdesi.
Ne?
Hücre-i Saadet Perdesiymiş bu.
Yani.
Bunlar da Hilye-i Şeriflermiş. Yani Hilye-i Şerif ne demek? Peygamber Efendimizin özelliklerini anlatan eserler. Bunlar da ilk yazılı İslam eserleri. Şam evrakı. Kur'an-ı Kerim'in yaprağıymış. Hmm. Bunlar ilk yazılan, Şam'da yazılan ilk eserler. Kur'an'ın ilk yaprakları.
Kur'an ciltleri Abbasi devrinden, Hicri dördüncü yüzyılda. Bunlar hep Kur'an sayfaları. Bu kürsü, Mevlüt kürsüsüymüş.
Yani o da Kur'an falan okuyorlar. Mevlüt.
Ya camilerde hani imamların çıktığı kürsüler var, böyle vaaz verdikleri. Öyle kürsülerden. Bu Mescid-i Nebevi. Medine'deki Mescid-i Nebevi'den getirilen eserler Osmanlı zamanında. Bu neymiş? Bununla ilgili yazı. Makamı İbrahim kisvesi. Hmm. Kabe'de Makamı İbrahim var. Onun kisvesiymiş bu. Onun örtüsü yani. Makamı İbrahim'in örtüsü. Yani yine bin beş yüzlü yıllarda yaptırılmış. Bu neymiş? Kabe'nin kapı perdesiymiş bu. Yani bin sekiz yüz ellili yıllarda yapılmış. Kabe'nin anahtarı ve torbası. Ha, Hacerül Esved şeyi, kabz, muhafazası.
Neymiş?
Hacerül Esved'in muhafazası bin yedi yüzlü yıllarda yapılmış.
Kabe kuşağıymış bu da. Bu da bin sekiz yüzlü yıllarda yapılan bir Kabe kuşağı.
Ha, şöyle bir
Ha, bu da Hacer-ül Esved'in muhafazası. Bu ne zaman yapılmış? Bu da bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış. Yani Osmanlı sürekli oranın bakımını üstlendiği için, bakımını yaptığı için değiştiriyor. Eski yeni değiştiriyor.
Sen burada çekeyim.
Ha.
Bunu da sonra resmini yaparsın.
Kabe kilidi. bin beş yüzlü yıllardan kalma. Bunlar neymiş? Burası neymiş? Hmm, güzel bir görsel. Selimiye Camii kubbesi. Ha, çeşitli camilerin kubbelerinin görüntüsünü almışlar. Mesela Selimiye Camii kubbesi var. Bugün içinde bulunduğumuz Büyük Çamlıca Camii'nin kubbesi. Bursa Ulu Camii'nin kubbesi var. Ha. Bu da gök kubbe. <laughs> Güzel yapmışlar ama. Baki kalan bu kubbede bir hoş seda imiş. Bu neymiş? Askı kandil. Memlük zamanından. bin üç yüzlü yıllardan. Osmanlı öncesi bu da. Memlüklülerden kalma bir kandil. Bu da bir fener. bin sekiz yüzlü yıllardan. bin yedi yüzlü yıllardan bir rahle. Ve bin sekiz yüzlü yıllardan bir tesbih. Ahşap oyma parça. bin üç yüzlü yıllarda beylik, beylikler döneminden kalmış.
şunların Sanatına hayran olmamak mümkün.
Işık gösterisi başlamış. Bir bakalım şu ışık gösterisine. <laughs> İnsanın başı dönüyor ha. <laughs> Yürürken başın dönüyor. <laughs>
Çeksene bunu.
Çekiyorum zaten. Bak şu görüntü insanın başını döndürüyor.
Şu an ben biraz midem bulanır gibi de oluyor.
Aynen.
<laughs> Deminki gibi iyiydi.
He?
Deminki iyiydi de.
He. Böyle yere doğru baktığında insanın başı dönüyor. Bağıra bağıra. <laughs>
Kıyameti koparırlar.
Ne çıkacak? Birleştikçe sanki gerçek bir görüntüye dönüşüyor.
Üç boyutlu.
Nerenin içine girdik şimdi biz? <laughs> Bazı yerlerde noktalar tam birleşemedi daha.
Yerlerini bulamam.
<laughs> Ne o? Ters şelale mi?
Hayır, ayağımızın altından akıyor söylüyor doğru.
<laughs> Ha, Muhammed yazısı. Hazreti Muhammed. İşte bu insanın başını döndürüyor. Matrix'in içine girdik. <laughs>
Şu an böyle geri geri gidiyormuşum gibi oluyor.
Üşüyor musun? O mu istiyorsun? Ne Osmanlı zamanından eserler bunlar. Bu da Medine toprağı ve muhafazası. Bu da bin altı yüzlü yıllarda yazılmış bir Kur'an-ı Kerim. Cüz-i Şerif. İlhanlı döneminden. bin üç yüzlü yıllardan. Bunlar tılsımlı gömleklermiş. Yani padişahlara herhangi bir zarar gelmesin diye üzerlerine giydikleri gömlekler bunlar. Hı. Davut yıldızı var. Bunlar da padişahların kaftanları galiba. Üstlük diyor. Kaftan. Pabuç.
Sultan birinci. Ahmet'in kaftanı. Sultan birinci. Ahmet'in kaftanıymış. Hmm. At takımı, kırbacı, eğri. Çamlıca Camii'nin avlusuna geldik. Çamlıca Camii'ne giriyoruz. Müzeyi gezdik. Şimdi caminin içine giriyoruz. Evet. İstanbul'un en büyük camilerinden birisi oldu bu Çamlıca Camii. Şimdi öğlen vakti yaklaşıyor. Çamlıca Camii'nden çıkıp şimdi Yuşa Tepesi'ne geldik. Yuşa Peygamber'in kabrinin olduğu yer.
Yuşa Aleyhisselam'ın kabri.
Yuşa Tepesi'nde güzel bir yağmura tutulduk. Ama şu boğaz manzarasına değer yani. Yuşa Tepesi'nden indik. Anadolu Kavağı'nda. Böyle bir boğaz kenarına gelelim dedik. Bir boğaz havası alalım dedik ama yine yağmur var. Dayımı bir gezdireyim dedim ama yağmura denk geldik. Yağmur olmasa hava güzel aslında ama.
Anadolu Kavağı'ndan da Yoros Kalesi'ne çıktık. Yoros Kalesi'nin hemen Yoros Kalesi şu tarafta. Şu arada Yoros Kalesi. Oradan böyle üçüncü köprü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü tarafına bakıyoruz. Burası Boğaz'ın Karadeniz'e açılan tarafı. Hemen köprünün öbür tarafı Karadeniz. Balıkçılar da ağlarını germişler buraya. Artık ne tutuyorlar acaba?
Hamsi.
Palamut, palamut mu? Hamsi mi?
Hamsi.
Lüfer mi? Buradan da kaleye doğru gidiliyor. Osmanlı öncesi Cenevizliler tarafından yapılmış bu kale. Oo, soğuk soğuk. Dondum. Kış geldi kış. Kaleyi de öyle bir konuma yapmışlar ki. Tam boğaza hakim bir nokta. Neyse kaleye kadar gitmeyelim ya, çok soğuk. Evet, buradan boğaz. Boğaza hakim bir tepesinde.